Hocam bir sezon geride kaldı. Denizli Oto 20 AYYILDIZSPOR olarak değerlendirecek olursak neler söylemek istersin?
Öncelikle Ömer abi hoş geldin. Bizleri bugün de burada yalnız bırakmayarak ailemizin içinde oldun. Çok sağ ol. Tabii bütün bir sezon yorgunluğu, emeği, fedakarlığı ile birlikte oyuncu grubumuz, aileler hep birlikte mücadele ettik. Çok şükür bizim için iyi geçti. Başarılar elde ettik. Hem 17'de hem 18'de şampiyonluklar elde ettik. İkinci tura çıktık 18'de, orada da son 16'da başarılı olmak için mücadele ettik. Olmadı. İnşallah önümüzdeki sene daha iyi şartlarda, daha iyi seviyede oynamak için çalışmalarımız devam edecek Ömer abi. Genel olarak iyiydi sezonumuz. Bugün de burada işte sizlerin de gördüğü üzere tüm takımı toparlamaya çalıştık. Ailelerle birlikte burada sezonun bir kapanışı, birlik beraberlik içerisinde bir piknik düzenledik. Çok güzel geçti. Çok güzel oldu her şey bizler için. İnşallah önümüzdeki senede aynı başarıları, aynı güzellikleri devam ettirmek istiyoruz.
Hocam son yıllarda Denizli'de en çok büyüyen, ilerleyen takımlardan biri değilse ikinci sıradasınız. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla, bu nasıl oluyor? Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi Ömer abi bu öncelikle bana kalırsa benim bir tespitim var. O da şu. Biz oyuncu grubuna kesinlikle onları sadece oyuncu olarak görmüyoruz. Onların hepsi bizim birer evladımız. Ailelerle, aileleriyle aile oluyoruz. Hepsine aynı sıcaklıkta yaklaşıyoruz. Ve hiçbirine de para gözüyle bakmıyoruz. Bizim belki de başarımızın, belki de birlik beraberliğimizin en en önemli sebebi de bu. Çocuklar da emek veriyor, bizler de emek veriyoruz. Her kategoride ligde oluyoruz. Şampiyon olduğumuz kategoriler de var. Genç bir takımız. Önümüzdeki yıllarda inşallah daha da iyi olacağız. Altyapıya önem veriyoruz. Gençlerin gelişimi, onların bizden çok daha iyi kulüplerde olması için mücadele veriyoruz. İnşallah da öyle olur. Allah gönlüne göre versin Ömer abi.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim Ömer abicim. Çok sağ olasın.